Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne bombalı araç ile yapılan ve 3 polisin şehit olduğu intihar saldırısından sonra yapılan operasyonda gözaltına alınan bir kişi çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne bombalı araç ile yapılan ve 3 polisin şehit olduğu intihar saldırısından sonra yapılan operasyonda gözaltına alınan bir kişi çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Elazığ'da Emniyet Müdürlüğü'ne bomba yüklü araçla yapılan ve 3 polisin şehit olduğu, aralarında sivillerin de bulunduğu 217 kişinin yaralandığı intihar saldırısı ile ilgili devam eden soruşturma kapsamında gözaltına alınan 17 yaşındaki kişi sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi. Adliyeye çıkarılan kişi çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Şüphelinin Esentepe Mahallesi'nde yakalandığı belirtilerek terör örgütü PKK'nın sözde Sivil Savunma Birliği üyesi olduğu kaydedildi. Bomba yüklü araçla yapılan saldırı ile ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.